Arkadaşlar bu sekte yanımda Emir var. Merhaba Emir.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün bu işi bitiriyoruz. Doors Türkçe arkadaşlar. Gel Emir.
Bir şey diyeceğim şimdi. Aramızdan biri ölürse onu izleyelim.
Tamam hadi gel.
Sen YouTube çekiyorsun ya.
Evet. Arkadaşlar bu hileyi bilmiyorsanız bu hileyi yapın. Böyle üste çıkmayınız. Tabii, evet arkadaşlar başladık. Ne? Ben de dur. Let's go. Arkadaşlar Emir beni geçti. Emir beni ya aga ben hastaydım ya. Açtım.
Kaç liram var?
Oo benim abi. Evet arkadaşlar. Bu işi burada bitiriyoruz artık.
Lan bu çıktı.
Tamam tamam. Ay Timothy. Sonradan Timothy çıktı.
Bak bir şey
Anlayan like attı bile. Ananın avradını.
bana yapma.
Hayır oğlum düz değilmiş ya. Evet yirmi sekiz.
Ben bir ara sil.
Lan Glitch geldi. Arkadaşlar koşma benime. Hayda. Let's go. Değil orta. Let's go.
Kapı otuz dokuz.
Let's go. Bu kapıda geldik. Evet. Şimdi geliyor. Yemin et. Let's go. Oh. Let's go. kırk sekiz. Son iki sayı elliyi geçer, geçersek rahatız arkadaşlar. Ve son an. Grafikleri kısıyorum ben. Oğlum öyle daha kolay buluyorsun. Evet arkadaşlar geldik.
Aga sen aşağıda dur.
Aga açtın. Arkadaşlar açtın. Adamsın. Başka bir şey demiyorum ya.
Vitamin buldum ama. Ben buraya sadece çakmak aldım. Let's go. Arkadaşlar bu sefer elliye geçtik. Yine geçtik yani. Oldu mu? Tamam. Aga. Lan. altmış sekiz. Basacağım sana.
Ona değil.
Evet arkadaşlar bunu da atlattık. Arkadaşlar. Ya biliyorum zaten gözler var abi. Aga sen bunu vitamin iç bence. Vitaminsiz geçemezsin sen bunu. Tamam. Son bu. Son. Şimdi gelecek. Nereden bileyim ya? Sen yine burada dur aga. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Koş. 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 Orada. Geçtim kolaydı. Oğlum sen seksen. Yanlışlıkla. Aga da ara ara. Geliyor. Aga öleceksin. Bak önden gidiyorsun bak korkuyorum. Öleceksin diye. Aga yeşil. Halt geldi halt. Ne? doksan. Ya. Canım çok az. Ölmedi. Sen halt mı kullandın? Adamsın. Az kalsın ölüyorduk. Bizi ölmekten kurtardın şu an. Kapanlara bakma oğlum. Öldüm. Arkadaşlar öyle bir geldim ki. doksan altıya kadar geldik arkadaşlar. Bu videoda gerçekten oyunu bitirebilirdik. Bugünlük bu kadar. Bye. Bye.